Always, I think every team who goes into the qualification,
Umuyorum ki şu anda herkes Dünya Kupası'na katılmak için Ulusal Ligi hedef olarak görüyordur. Buradan gitmeyi düşünüyordur. Bu konuda eminim. Gerçekten iyi bir şans olduğunu düşünüyorum. Bizim de grubumuzda ve ileriki dönemlerde güçlü rakiplerimiz var. Türkiye'de bu güçlü rakiplerden biri. Evet, gerçekten Türk oyuncuları şu anda çok üst seviyelerde ve çok önemli takımlarda oynuyor. Bunlardan bazıları Real Madrid ve Inter Milan. Gerçekten orada da iyi işler yapıyorlar. Çok özel oyunculara sahip bir milli takım. Gerçekten her birine, sadece birkaç kişiye değil, her birine karşı çok dikkatli olmalıyız. Yüksek seviyede oynanan bir lig. Ondan dolayı gerçekten rakibimize karşı sadece birkaçına değil, hepsine karşı dikkatli olmalıyız.
opinion about the only 3 days we have, we travel for one day. Translate.
It was English. Do you want to translate?
Oh, sorry. My bad, sorry.
<laughs> Gerçekten iki maç arasında çok kısa süre vardı, 3 günlük süre. Bu süre zarfında toparlanabildiniz mi? Takım ne durumda? Evet, oyuncularım için zor bir dönem oldu. Neden? Çünkü bir gün yolculukla geçti. Sadece bir antrenman yapabildik ve yani oyuncularım için zorlu olacak. Ama hepsi bu durumun üstesinden gelebileceğine inanıyorum. Kısa bir zaman olmasına rağmen ilk maçta sakatlık olmadı. İyi bir planlama yaptığımızı düşünüyorum. Şu anda önemli olan beraber olmamız ve beraber çalışmamız. Oyuncuların kulüp takımlarından milli takıma geçiş adaptasyonlarının kısa olması gerekiyor. Bunun önemli olması gerekiyor ve bu yolda da iyi gittiğimizi düşünüyorum. Enerjimizi tasarruflu harcamamız için de her zaman taktiksel planın ön planda olması gerekiyor. Oyuncularım da bunu yapabileceğine ve bu potansiyelde olduklarını biliyorum.
Today the players look fine, and if they do that tomorrow,
Şu anda durumu görmemiz gerekiyor. Uzun bir yolculuk oldu. Tabii İzlanda'dan gelen her takım için veya her kişi için bu geçerlidir. O yüzden bunu bahane olarak görmüyoruz. Oyuncuların bugünkü durumu iyi ama yarınki durumlarına tekrar bakmamız gerekiyor.
I hope so.
<laughs> Umuyorum öyle olur. <laughs>
No, we have respect for Turkey, of course. We're playing away from home. They're a good football nation, a good team, enthusiastic people on the stands. This is what football is about. And I know all the people in Turkey, they love football and support football and support the national team. It's the same as in Iceland, but you're a bit more people in Turkey than in Iceland.
Gerçekten Türkiye milli takımına saygı duyuyoruz. Tabii ki burada deplasmandayız ama Türkiye'nin özellikle taraftarların ne kadar coşkulu olduğunu, futbolu ne kadar çok sevdiğini biz çok iyi biliyoruz. Özellikle milli takıma karşı nasıl bir sevgi beslediklerini onu iyi biliyoruz. Hatta bu özellikleri biraz daha İzlandalı taraftarlı, İzlanda'daki vatandaşları çağrıştırıyor, onları benziyor. Tabii ki ben şu anda her o milli takımın farklı özellikle oyuncuları vardır. Ben şu anda İzlanda'da olmayan, İzlanda'daki oyunculardan çok mutluyum. Şu anda gerçekten hiçbirini, hiçbir takımla oyuncular değiştirmem. Lütfen bunu yanlış anlamayın. Her milli takımın çok özel oyuncuları var. Ama ben şu anda bizim milli takımımızda gerçekten çok mutluyum.